Selamlar. Biz şimdi Hatice ablalarla, Eylül, Berkay, bizim çocuklar hep birlikte ufak böyle bir piknik gibi, hava alma gibi, bir de uçurtma falan uçuracaklar. Böyle bir akşam geçirelim istedik. Sizlerle de geçirdiğimiz akşamı paylaşalım dedik. Şimdi gideceğimiz yere doğru yürüyoruz. Evimize yakın mesafede bir yer. Yine yaptıklarımızı falan da sizinle paylaşıyor oluruz. Şimdilik yürüyoruz. Eylül, sence uçurtmamız uçar mı?
Uçar bence. İnşallah uçacak yani.
Birazcık esinti de yok gibi ama orası bir tık daha esintili.
Göreceğiz artık.
Allah.
Sakarlığa uğradı biliyorum.
Elimden kaydı, ne olacak?
Ben
Yok yok. Şimdi gideceğimiz yere doğru yaklaştık. Yanından yürüdüğümüz parkın sonuna doğru gidiyoruz. Biraz daha düzlük ve serin bir alan olduğu için böyle yolumuz hala devam ediyor. Az bir şey kaldı. Yürüyoruz. Bir şey demek ister misiniz?
Vallahi bütün yükü ben çektiğim için biraz fazla yoruldum.
Ben, ben sadece uçurtma taşıyorum.
Eylül sadece uçurtma taşıyor.
Ee, inşallah uçuracağız bunu da yani.
Ben uçacağını düşünmüyorum açıkçası.
Göreceğiz. <laughs>
Evet, göreceğiz. Hele bir çıkalım yukarıya. Yolumuz daha çok. Hava da biraz sıcak. Ve bütün malzemeleri ben taşıyorum dediğim gibi. Yardımcı olmak isteyen bile yok. Ne hallere kalmışız ya.
Var olur mu ya?
<laughs>
<laughs>
Geldik. Şimdi biraz soluklanıyoruz. Uçurtmayı burada ayarlıyorlar. <laughs> Biraz yolda karışmış. Barış uyudu. Çocuklar geziniyor. Öyle oturuyoruz. Pizzamız var, kekimiz var, içeceklerimiz var. Öyle serin serin oturup vakit geçireceğiz. Çocuklar da biraz koşturup enerjisini alsın. Aşkım da uçurtmayı yapmaya çalışıyor.
Hayır, sen bir ilerle, ben kuyruğunu açacağım.
Bekle, bekle. Geçen gün geldik. Bu Barış arkadaşımızın ayakları soğuktan morardı. O kadar fazla esinti vardı ve biz de buna güvenerek uçurtmayla geldik. Ve şimdi görüyoruz ki yaprak bile kıpırdamıyor. Ama olacak, akşam olur belki biraz eserse uçururuz uçurtmamızı. Eylül demin bir koştu.
Ben söyleyeceğim ben onu
<laughs> Gitti, az daha ağaçlara çarpıyordu. Uçurtmayı getirdiğimiz gibi az daha çöp oluyordu. <laughs> He, dur diyoruz durmuyor. Bekle diyoruz beklemiyor. Sadece bayır aşağı koşuyor. Berkay da buraya kadar yürüdük diye pişman oldu. Keşke amcamlara gelmeseydik düşüncesinde.
Ee,
Acı demiyordu.
Ağacı mı deviriyordu?
<laughs> Ağacı mı deviriyordum ben?
Evet.
Gel konuşayım.
Ama ben konuşayım.
Tamam ben de konuşayım, ben de.
Ama ben de konuşayım.
Gel.
Tamam konuş hadi.
<laughs> Ama ben de konuşayım.
Hadi konuş hadi.
Bu sefer azıcık oraya çıkacak da. Bakın neden
Evet, acıdı ama değil mi? Dikkat etmemiz lazım.
Bulsun için.
Berkay yürüdüğü için yoruldu, çok yürüdü. Normalde bu kadar yürümezdi.
Hayır ben.
Evet.
Amcama sor.
Dur şuradan ayağını.
Ne düşünüyorsun amca?
Bak önce böyle tutacaksın kendine, diyeceksin ne düşünüyorsun amca?
İyi.
Ne düşünüyorsun?
Sonra bana ver.
Öbür ayağın.
Bir daha şimdi.
Ne düşünüyorsun amca de.
Ne düşünüyorsun amca?
Şimdi ben bir şey düşünmüyorum açıkçası. Sırf gönlümüz olsun diye geldik buraya. <laughs> Biraz daha gölge, evet gölge çöksün de biraz daha şu uçurtmamızı uçuralım. İnşallah uçurabiliriz. Ben çok e, başarılı değilim bu konuda. Eylül çok başarılı olduğunu iddia ediyor.
<laughs> Benim öyle bir
<laughs> Bugün arkadaşlar ben e, güvenlik sertifikası almak istedim. Özel güvenlik sertifikası ve hayatta en çok korktuğum şeylerden birisi iğne.
kan vermek.
Kan vermek. Ben iğne göründüğüm zaman böyle fenalaşıyorum. Nefes alışverişim değişiyor. Damarlarım böyle kayboluyor. O yüzden bugün biraz kötü bir gün geçirdim. İnşallah kamerada çalışıyordur. Şaşırdım. Mustafa Ali yukarıya çıkma.
Hayret ettik. <laughs>
Evet, özel güvenlik belgesini aldıktan sonra da video editlerini daha rahat yapabilmek için seçebileceğim tek iş buydu. O yüzden bunu seçtim. <laughs> Yani amacım aslında biraz bilgisayarı yanımda taşıyabileceğim bir iş sahibi olmaktı. Özel güvenlikler de bu işler için biraz rahat.
Evet arkadaşlar, şimdi yiyeceğiz. Bizim piknik pikniğimizde olanlar bunlar. Burada da kek var aynı şekilde. Bunu ben yapmıştım. Göstereyim.
On bebe.
Bu da bu şekilde. Böyle.
Evet bak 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 şunların yaptıklarına bak bak.
Anne dur, ben tekrar yapayım son.
Evet biz bugün günümüzü tamamladık ama çocuklar tamamlayamıyorlar. <laughs> Hadi bir daha yapın, hadi bir daha. Şimdi. Evet Eylül ablamız geldi otuz beş yaşına. Hala çimenlerde takla atıyor. <laughs> Artık yeter bugün. Uçurtmamızı da uçuramadık. Burada ağaçları göstereyim. Sıfır rüzgar, sıfır. Bugün var ya rüzgar bile yoktu ama o ne zaman izlerseniz bilmiyoruz.
Uçurtmayı zor uçurduk.
Ama elimden geldiğince hızlı bir şekilde yetiştirmeye çalışırım. Sonuçta kanalımız boş kalmasın. Hem içerik olsun bize. Hem siz izleyin hem de artık şu dört bin saati doldurmamız lazım. Yani bizim için paylaşırsanız falan çok seviniriz. Ee, bizi beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Dikkat edin kendinize.